İsmim Ufuk Güneş, Balkiraz Mahallesi yeni dönem yeni muhtarıyım. Muhtarlıktan önce İş Bankası'nda çalışıyordum. İş Bankası'nda emekli olduk. Sonra düşündük, taşındık ki Mamak'ın, Balkiraz'ın bize ihtiyacı olduğunu benimsedik. Kıymetli vatandaşlarımızın teveccühüyle yeni dönem seçiminde güzel bir oyla Balkiraz'a muhtar seçildi. Mahallemiz Ankara'nın en köklü mahallelerindendir. Mamak'ın vizyonu, vitrini olan mahallelerdendir. Oturanlarımız buranın en köklü insanlarıdır. Genellikle yaşlı nüfusumuz ağırlıktadır. Yani bakıldığı zaman başkent Ankara'nın en gözde, en seçkin mahallelerinden biridir. Eğitim seviyemiz en yüksek orandadır. Çünkü buranın yapısal olarak Cebeci Tıp Fakültesi Hastanesi bölgesinde olmasından kaynaklı işte emeklilerimiz mevcuttur. Kamu çalışanları, öğretmenlerimiz, doktorlarımız, tabiplerimiz, hukukçularımız, mahallemizin genelinde böyle nezih insanlarımız mevcuttur. Valla şu anda Mamak'ın en birinci mahallesi diyebiliriz. Bilhassa askeri şehitliğimiz var bizde. Cebeci askeri şehitliğimiz benim tabirimle cennet bahçesidir. Kutsal bir mekandır. Her dönem, her gün binlerce insanın akın akın geldiği ve ziyaret ettiği mukaddes mekanın da muhtarlığını üstlenmiş vaziyetteyiz. Evet. Tabii sorunları baz alırsak en büyük sorunlar tabii ki de altyapı sorunlarıdır. Eski yapıya sahip olduğu için temel olarak altyapı sorunlarımız mevcuttur. Tabii bunların peyderpey inşallah en kısa zamanda yapılarak kentsel dönüşümün ilk ayağı da Balkiraz Mahallesi'dir. Kentsel dönüşümün harekete geçmesiyle buraların önemi ve değeri daha fazla göze gelecektir. Şu anda mahallemizde 2 tane lise, 2 tane orta öğretim ve bir tane de ilkokulumuz mevcuttur. Ve bunlar da Ankara'nın en iddialı ve en başarılı okullarından biridir yani. Muhtarlık mesleği vatandaşlarımızla devletimiz arasındaki en büyük organ diyebiliriz. İletişim ağında, saha çalışmalarında vatandaşlarımızın temel ihtiyaçları, sorunları, sıkıntılarını temel olarak ele alma açısından muhtarlık makamı son derece önemlidir. Özellikle son zamanlarda muhtarlarımızın önemi ve ihtiyacı daha da fazla artış göstermiştir. Vatandaşlarımızın tüm taleplerini, tüm ihtiyaçlarını, sağlık olsun, eğitim olsun, ulaşım olsun hepsine değinerekten vatandaşlarımızın birebir ilk temasa geçtiği muhtarlardır. Biz de muhtarlar olarak vatandaşlarımızın her zaman 7/24 yanında olmayı, onlarla bağdaşan, Onlarla bir aile yapısı kurmaya çalışan kişiler olarak görevimizi daima ileriye doğru götüreceğiz. Genelde vatandaşlarımız sağlık olarak, sağlık sorunlarından kaynaklı, hastanemiz olduğundan dolayı genellikle buraya da şehir dışından da epeyce bir vatandaşlar akın etmektedir. Çünkü malumunuz tıp fakültesi hastanesi olunca 81 ilden buraya vatandaşlar tedavi olmaya, rahatsızlıklarını dile getirmeye gelen vatandaşlarımız oluyor. Vatandaşlarımıza yardım, sosyal yardım ve derneklerimizin, vakıflarımızın kanalıyla kendileri ve ihtiyaç sahibi olan kişilere hızla nüfus etmekte boynumuzun borcudur yani. Muhtarlığın yetkileri arttırılırsa, muhtarlığın ehemmiyeti, önemi, çıtası yükseltilirse vatandaşlarımıza daha fazla hizmet etme alanında güçlü bir yapıya sahip olabiliriz. Malumunuz şu anda tasarruf tedbirlerinden kaynaklı istediğimiz verimleri tam ölçüde alamıyoruz. Vatandaşların ilk baştaki temel isteği güler yüzdür. Öncelikle bir idareciden, bir mülki idareden tek isteği güler yüzdür, samimiyettir. Siz vatandaşa ne kadar güler yüz gösterirseniz, vatandaşa ne kadar dokunursanız, inanın ki o vatandaşın hem psikolojik hem fizyolojik olarak değer gördüğünü siz de tespit edebilirsiniz. Bizim amacımız ev ev, sokak sokak onlara dokunmak, onların halini, hatrını sormaktır. Gerisi inan ki teferruattır.
Öyle merak ediyorum ki Ankara'yı. Kim bilir ne kadar güzeldir.
Sorma. Bir görsen gecesi başka güzel, gündüzü başka güzel. Şimdi en hareketli zamanı. Caddeler insanlarla kaynar. Pastaneler, çay bahçeleri, pazar tıklım tıklım doludur. İnsan çarşıda hangi dükkan vitrinine bakacağına şaşırır. Hele bir Balkiraz mahallesi var. Balkiraz tadında yaşayan cıvıl cıvıl insanlar. Duydum, Ufuk Güneş muhtar olmuş. Bütün Ankara onu konuşuyor. Tam bir Anadolu insanı. Her köşesinde kiraz ağaçları. Sokakları ışıl ışıl kandillerle süslü. Seversin Ankara'yı. Seversin Balkiraz'ı.